Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda yine iki sırada biten güzel bir örgü modeli paylaşacağım. Çok da kolay bir model. Hiç örgü bilmeyen arkadaşlarım dahi kolaylıkla bu modeli yapabilirler. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da yine 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeteri miktarda ipimi bıraktım ve iki şişime de birlikte ilmeklerimi çıkartacağım. Modelimin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katlarından oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi yeteri miktarda ilmeklerimizi çıkartalım. Şöyle sayalım. 3, 6, 9, 10, 11 ve 12 ilmek benim için yeterli. Şöyle bir adet de düğüm atıyorum ki açılma yapmasın. Buradaki fazlalık ipimizi de keselim. Şişimin diğer tekini çıkarttım. Modelimize örgümüzün arka tarafından kurmaya başlıyoruz. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek ters ördüm ve ipim kendimden taraftayken bir ilmek örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bir ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ilmek ters. İpim kendimden taraftayken bir ilmek örmeden sağ şişime aktardım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne modelimin ikinci sırası ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ilmek ters örüyorum. Ters görünen ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Bir tanesini örmeden almıştım. Şimdi bunların ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Şişimden bırakmıyorum. İlk ilmeğimi bir kez daha düz olarak örüp şişimden çıkartıyorum. Ters görünen ilmeğimi ters ördüm. Burada örmeden aldığım ve bir tane ördüğüm ilmeğim var. Bunların ikisini birlikte düz olarak ördüm. Şişimden çıkartmıyorum. İlk ilmeği bir kez daha düz olarak örüp şişimden bırakıyorum.
Bir ilmek ters ördüm. İki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Bırakmıyorum. İlk ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, sizlerle beraber bir model yaptık. Şimdi bir model daha yapalım. Modeli iyice anlayın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters örüyorum. İpim kendimden taraftayken bir ilmek örmeden sağ şişime aktardım. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. Bir ilmek düz, bir ilmek ters ve bir ilmeği örmeden sağ şişime aktardım. Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz ördüm ve sıramı tamamladım. Geçiyorum örgümün ön yüzüne. İkinci modelim ikinci sırası ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters görünen ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bakın bir örmeden aldığım ilmeğim var, bir de düz ilmeğim var. İkisini birlikte düz örüyorum. Bırakmıyorum. İlk ilmeği bir kez daha düz örüp şişimden çıkartıyorum. Bir ilmek ters ördüm. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Bırakmıyorum. İlk ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. İki ilmeği birlikte düz ördüm. Bırakmıyorum. Birinci ilmeği bir kez daha düz örüp şişimden çıkarttım. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet, sizlerle beraber iki tane modelimizi yaptık arkadaşlar. Ben artık devam etmeyeceğim. Sizler takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Kamera arkasında böyle büyük bir parçada da modeli çalıştım. Bakın arka yüzü de bu şekilde. Tersi düz olmayan kolay bir model. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarınızda, yeleklerde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda, patiklerinizde, özellikle bebek battaniyelerinde de çok güzel olur diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki güzel videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.